Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellim ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Peygamber Efendimizin bir duası var kardeşler. Bu duasını, Peygamberimizin bu duasını başından sonuna beraberce yapalım. Gönülden siz de sessizce amin deyin. Bakalım Peygamberimiz nasıl bir dua yapmış? Onun gönül iklimi nasılmış? Birazcık böyle iki sayfa uzunluğunda bir dua. Tek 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 cümlelerini okuyalım. Ve onun gönül dünyasını anlamaya çalışalım, hissetmeye çalışalım inşallah. Ve her bir cümlenin altında da Peygamberimizin duasının amin, amin diyelim inşallah. Sabah namazının iki rekat sünnetinden sonra Peygamber Efendimizin yapmış olduğu dua hakkında Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh şöyle der. Peygamberimizin nasıl ibadet ettiğini öğrenip kendisine bildirmem için babam Abbas bin Muttalip, Peygamberimiz amcası, beni Resulullah Efendimizin evine gönderdi. Hane-i Saadet'te akşamlamak üzere Peygamberimize gittim. Peygamberimiz o gece zevcesi olan teyzem Meymune'nin odasında bulunuyordu. Teyzesinin evinde olduğu için o da o teyzesinin evine gitmiş. Küçük yaşta olduğu için de beraberce yatmışlar. Hatta bu hadiste burada geçmez ama yastığı şöyle uzun bir yastık düşün. İlk Peygamberimiz ve teyzesi böyle yan yana yatmışlar. O da yastığın öbür uç tarafına, yan tarafına böyle yatmış, kafasını koymuş. Orayı burada geçmiyor, başka hadislerde geçiyor. Geceleyin Peygamberimiz kalkarak namaz kıldı. Sonra namazından evvel iki rekat sünneti, sabah namazından evvel iki rekat sünneti eda ettikten sonra ellerini açarak şöyle dua etti. Sabah namazını, gece namazı, teheccüd namazı kılıyor. Sabah namazından evvel iki rekat sünnet. Sabahın iki rekat sünnetini kılmış. Sünnetle farz arasındaki vakitte şöyle dua etmiş Peygamberimiz. Ey Allah'ım, senden katındaki öyle bir rahmeti talep ediyorum ki o rahmetle benim kalbimi hidayet edip dağınıklıklarımı bir araya getirip o rahmetle ayrı ayrı olan hallerimin hepsini birleştiresin.
O rahmet ile fitneleri benden uzaklaştırmış olasın. Dinimi o rahmet ile ıslah etmiş, güzelleştirmiş olasın. Gizlimi, gizli hallerimi onunla korumuş olasın. Açıktan yaptıklarımı o rahmet ile yüceltmiş olasın. Amelimi o rahmetle geliştirmiş olasın. Yüzümü o rahmetle ak etmiş ve yine o rahmet sayesinde bana doğruluğu seçme gücünü ihsan etmiş olasın. Ve yine o rahmet ile beni her çeşit kötülüklerden koruyasın. Ya Rabbi, senin katındaki bir rahmet istiyorum ki o rahmetle bana her türlü hayırlar açasın, her türlü problemimi gideresin, her türlü sıkıntıdan ve kötülükten beni koruyasın. Bu cümlelerin özü bu. Başka, devam ediyor. Ey Allah'ım, bana dosdoğru, sapsağlam bir iman, kendisinden sonra küfrün yeri olmayan ve ihtimali bile bulunmayan bir yakin, kesin inanç ihsan eyle. Peygamber Efendimiz iman ve yakin istiyor kardeşler. Halbuki Peygamber Efendimizin iman ettiği Kur'an-ı Kerim'de sabit. Amener Resulü. O peygamber iman etti. Bima unzile ileyhi, kendisine indirilenin gerçek olduğunu, hak olduğuna, vel mu'minun, ve müminler de iman ettiler. Bu şekilde buyuruldu ve iman ettiği tescilli olan, onaylı olan Peygamber Efendimiz hala bu durumda bile Ya Rabbi bana sapsağlam bir iman nasip eyle. İçinde tereddütün, şüphenin, küfrün olmayacağı bir kesin inanç, yani yakin nasip eyle. Ve bana öyle bir rahmet ihsan eyle ki o rahmetin sayesinde dünya ve ahirette senin yüceliğinin şerefine nail olayım. Senin keremlerinin, nimetlerinin güzelliklerine nail olayım. Ya Rabbi bana rahmet eyle diyor. O rahmetle senin dünya ve ahirette nimetlerine nail olayım. Ey Allah'ım, ben hüküm gününde senden kurtuluşu istiyorum, felahı istiyorum. Şehitlerin mertebelerini, saitlerin yani mutlu kişilerin hayatını ve düşmanlara galip gelmeyi ve peygamberlerle arkadaş olmayı istiyorum.
Peygamber Efendimiz o hüküm gününde, yani ahiret gününde, o hesap gününde Allah'tan felaha ermeyi istiyor, kurtuluş istiyor. Ya Rabbi senden ben o gün kurtuluş istiyorum. Peygamberlerle arkadaş olmayı istiyorum. Düşmanlara galip gelmeyi istiyorum. Senin yoluna uyup da saitlerden olanların hayatına nail olmak istiyorum. Şehitlerin mertebelerini istiyorum. Ey Allah'ım, ben ihtiyacımı sana arz ediyorum. Her ne kadar benim görüşüm zayıflamış, kurtuluş yollarım azalmış, amelim kısılmış ise de ben senin rahmetine muhtacım. Tevazuyu görüyor musunuz kardeşler? Bak ne diyor Peygamberimiz. Ey Allah'ım, ben bütün ihtiyacımı, bütün hacetimi, muhtaçlığımı sana arz ediyorum. Her şeyimi sana arz ediyorum. Senden ihtiyaçlarımı istiyorum. Her ne kadar benim görüşüm zayıflamış, alemlere rahmet olarak gönderilmiş Peygamberimizin şu cümleleri. Ne kadar benim görüşüm zayıflamış, kurtuluş yollarım azalmış, ya amelim kısılmış ise de ben senin rahmetine muhtacım. Ya Rabbi, ne amelimde bir hayır var, ne kurtulma ihtimalim var. Çok zayıflamış kurtulma ihtimalim. Amellerim azalmış, görüşüm zayıflamış. Ya Rabbi, ben senin rahmetine muhtacım. Şu cümleler Peygamber Efendimizin ağzından dökülüyor da yani bize ne oluyor kardeşler? O halde her işte kuluna yeterli gelen, kalplerin manevi illetlerine, hastalıklarına şafi bulunan Allah'ım, her işte bana sen yetersin, kalplerin hastalıklarına şifa veren de sensin. Ey Allah'ım, senden istiyorum. Nasıl ki sen denizlerin arasını karışmasın diye ayırıp muhafaza ediyorsan, beni de ateş azabından ayır, kabir fitnesinden muhafaza buyur. Kabir azabı var mıdır yok mudur diyorlar. Bunun gibi yüzlerce hadis var kabir azabı ile ilgili. Yüzlerce. Bir tane öğrenci sordu bana, hocam kabir azabı var mı diye. İnşallah yoktur dedim. Olmasından inan sevinmem ben. Ama Peygamberimiz yüzlerce hadisinde kabir azabından Allah'a sığınmış. Uyduranlar bu hadisleri tek tek özellikle mi uydurmuşlar? Ne amaçları, ne faydaları vardı? Kabir azabı var olsa insanlar mutlu mu olacaklar ki uydursunlar? Kabir azabı yoktur diyen bir adamın kendisinin hadisle problemi var demektir. Sünnetle problemi var demektir. Allah muhafaza. Olmasa ben mutlu olurum yani.
Ben niye bir hadis uydurayım ki kabir azabı vardır diye? Mantığı ne? Bunu uyduran adamın ne faydasına, ne çıkarına? Yok böyle bir şey kardeşler. Yüzlerce hadis var ya. Ehl-i sünnet alimleri yazmış, çizmişler, koymuşlar ortaya. Kabir azabı haktır. Ömer Nesefi Akaidinde de yazar. Azabul kabri hakkun. Nevzuhur çıkmış olan bazılarının sözlerine kulak asmayın. Onlar hakikaten ne dediklerinin farkında değil, bilmiyorlar. Bilmediklerini de bilmiyorlar. Allah muhafaza. Diyor ki Kur'an'da var mı diyor. Sen Kur'an'da var mısın? Şimdi ben sana sen yoksun desem olur mu? <laughs> Ya öyle bir mantık işte. Bu kadar düz bir mantık yani. Benim söylediğim de düz bir mantık. Ama kardeşim yani her şey Kur'an'da. Büyük küçük yaş kuru hiçbir şey açık bırakmadık. Her şeyi yazdık söyledik diyor. Ne anlamda söyledik biz? Bu genel prensipler anlamında söylemiştir. Ve altyapını Peygamber Efendimizin sünneti doldurmuştur. Alimlerin içtihatları doldurmuştur. İcma kıyas doldurmuştur. Hala daha yeni çıkan bir mesele olduğu zaman o genel, genel prensiplere bakarak biz yeni hükümler veriyoruz. Diyanet veriyor, başka alimler veriyor. Hala daha veriliyor. Bu konu yoktur diye şimdi o zaman her şey serbest mi olacak yani? Onunla ilgili hükümlerin temelleri vardır Kur'an'da. Yapmayın etmeyin kardeşler. <coughs> Evet, ne diyor? Nasıl ki sen denizlerin arasının karışmaması için ayırıyor, muhafaza ediyorsan onları, beni de ateşin azabından ve kabir fitnesinden ayır, koru, muhafaza. Peygamberimiz kabir azabı endişesi çekiyor kardeşler. Var mıydı yok muydu tartışması değil ki bizimki. Bir Müslüman için yani. Cehennem azabı var, o yetmiyor mu da yani size? Korkmak için. Gerçi onu da biliyor musunuz söylüyorlar ki cehennem azabı işte şeydir, karanlıkta kalmaktır. Yoksa Allah-u Teala yakmaz kullarını, niye yaksın ki? Diyen Hristiyanlık itikadından etkilenmiş bir kısım insanlar var, kulaklarımla duydum. Dedim ne anlatıyorsun sen bana ya? Kur'an-ı Kerim'deki cehennemle ilgili ayet-i kerimeler korkutmak içindir. Cennetteki o ayet-i kerimeler cennetle ilgili, onlar da teşvik etmek içindir. Aslı ne? Aslı astarı yokmuş bunların. Kafasından aşağı kaynar suyu dökeriz. Yüzündeki etler dökülür kalır, dişleri sırıtır, kalır ve ona şöyle denir. Zuk inneke entel azizül kerim. Tat bakalım bunu. Sen dünyadayken çok yüce, şerefli bir konumdaydın ya, tat bakalım bunu denir. Bu gerçek değil miymiş denir. Biz bunu Müslüman anlatıyoruz. Gavura değil ki ya. Allah gavura anlattı, biz Müslüman anlatıyoruz. Müslümana cehennemi anlatmaya çalışıyoruz. Cenneti anlatmaya çalışıyoruz. Allah muhafaza. Neyse, Peygamberimizin dualarından devam edelim.
Allah'ım ümmeti Muhammed'i kabir azabından korusun. Geçmişlerimizin varsa kabir azapları şu anda hemen refu def eylesin. Dualarımızı kabul eylesin şu mübarek vakitlerde. Bir tane bile ümmeti Muhammed'i kabir azabında bırakmasın şu dakika itibariyle. Biz istiyoruz ya Rabbi, senin rahmetinden, lütfundan istiyoruz. Sen hep iyilerin, salihlerin mi duasını kabul edersin? Bizim gibi günahkarların da duasını kabul edersin ya Rabbi. Duamızı lütfunla, ihsanınla, kereminle kabul et. Kendimiz için dua etmiyoruz ya Rabbi. Ümmeti Muhammed için dua ediyoruz. Onlar adına günah işlemedik. Kendimiz adımıza günah işledik. Ya Rabbi günahsız ağızlarla ümmeti Muhammed için dua ediyoruz. Ahirete irtihal etmiş olan, kabir azabı çeken var ise şu anda bir tanesi bile kalmasın ya Rabbi. Lütfu ihsanınla şu mübarek gecelerde, şu mübarek vakitlerde senden istiyoruz. Amin. Hay hak. Ey Allah'ım, görüşümün kısa olup yetişmediği, amelimin zayıf olup saramadığı şeyi, isteğimin ulaşmadığı hayrı ki sen kullarından kime onu vaat etmişsen veya o hayrı ki sen kullarından kime onu vermişsen, ben onu elde etmek için sana iltica ediyorum. Ey alemlerin Rabbi, o hayrı senden diliyorum. Bunun Türkçesi şu: Ya Rabbi, ben istemeyi beceremediğim, bilemediğim, anlayamadığım, düşünemediğim, amel olarak yapamadığım bir hayır varsa ulaşamadığım ve sen bu hayrı herhangi bir kuluna vaat etmişsen ben o vaat ettiğini istiyorum. Bir herhangi bir kuluna vermişsen o hayrı, ben o hayrı istiyorum ya Rabbi. Bilmediğim o hayrı istiyorum. Ulaşamadığım o hayrı istiyorum ya Rabbi. Peygamber Efendimiz hayra doymuyor. Görüşüm kısa olup yetişmediği, amelimin zayıf olup saramadığı o hayrı senden istiyorum. İsteğimin ulaşmadığı hayrı senden istiyorum. Ki sen o hayrı ya birine vaat etmişsindir ya da birine vermişsindir. İşte sana ben bu hayrı elde etmek için iltica ediyorum, yalvarıyorum ya Rabbi. Ey alemlerin Rabbi, onu senden istiyorum. Ey Allah'ım, sabah namazının sünnetinden önce sonra yapıyor, farzıyla sünnet arasında. Ey Allah'ım, bizi hidayete eren ve başkasını erdirmeye çalışan, dalalete sapıklığa sapmayan ve dalalete saptırmayanlardan eyle. Hem hidayet yolunda olan hem de insanları hidayete çağıran, hem sapıklıktan uzak durup hem de sapkınlığa insanları götürmeyen o insanlardan eyle.
Bizi düşmanlarına düşman, ey Allah'ım bizi kendi düşmanlarına, senin düşmanlarına düşman, senin dostlarına dost eyle. Bizi öyle bir duruma getir ki mahlukatından sana itaat edenleri senin için sevelim. Ya Rabbi, yarattığın kim varsa sana itaat ediyorsa biz onu sevelim. Bizi öyle bir hale getir. Bir mümin bir mümine nefret edebilir mi? Ya Rabbi, yine mahlukatından sana muhalefet edenlere sana düşmanlıkları sebebiyle düşman olalım. Bizi öyle bir hale getir. Allah'ım, bu sadece bir duadır. Fakat bunu kabul etmek senin lütfuna bağlıdır. İşte bu yaptığımız çalışma, fakat güvencimiz sadece sanadır. Biz Allah içiniz ve Allah'a döneceğiz. Taata varmak ve ihsandan caymak, kuvvet ve kudreti yüce, yüksek, kopmaz ipin sahibi, dosdoğru emrin maliki olan Allah'ın kudretindedir. Ya Rabbi, eğer bir hayır işleyeceksek bu senin kudretindedir, bize bunu nasip eyle. Biz dua ettik, bu duamızı kabul edecek olan sensin. Ya Rabbi, biz dua ettik ama sana güveniyoruz. Güvencimiz sensin. Dalımız budağımız sensin Ya Rabbi. Ey Allah'ım, vaid gününde senden emniyet isterim. O cehennemle vaat ettiğin güne vaid günü denir. Senden o gün için emniyet, güvenlik isterim. Ebediyet gününde ruku ve secdeye varan, daima senin huzurunda bulunan mukarreplerle beraber cennet isterim. Ya. O mukarrepler, o sana yakın olan kullar ki sana vermiş olduğu sözleri yerine getirmişlerdir. Ya Rabbi, onlarla beraber cennette olmak isterim. Çünkü sen Rahim ve doğru kullarını çok seven vedutsun. Sen istediğini yaparsın. İzzeti şanına yakışır bir şekilde giyen Allah her türlü eksiklik ve noksanlıklardan münezzehtir. O daima izzet ile hükmeder. Mecd, cömertlik ile giyinmiş ve onunla kullarına nimette bulunmuş Allah her türlü eksikliklerden münezzehtir. Tesbihin sadece kendisine layık olduğu Allah her çeşit noksanlıklardan uzaktır. Fazıl ve nimet sahibi olan Allah her türlü noksanlıklardan münezzehtir. İzzet ve kerem sahibi olan, ilmiyle her şeyi sayıp adedini bilen Allah her türlü eksikliklerden beridir. Bunlar şifreli tesbihler kardeşler. Her birisi bir yerin kapısını açar anlayanlara.
Ey Allah'ım, benim kalbimde, kabrimde, kulağımda, gözümde, tüyümde, derimde, cildimde, etimde, kanımda, kemiğimde, önümde, arkamda, sağımda, solumda, üstümde ve altımda bana bir nur ver. Ey Allah'ım, nurumu artır, bana nur ver ve bana nur ver. Amin. Güzel bir dua yapmış değil mi Peygamberimiz? Şimdi uzun bir duaya içinizden bazılarınız şöyle demiş olabilir. Ya hocam bu duayı bize de gönder de biz de bu duayı yapalım, Peygamberimizin duasını. Şimdi ben bunu diyeceğinizi bildiğim için bakın ne diyeceğim ben size. Daha güzel bir şey söyleyeceğim ben size. Ebu Umame radıyallahu anh şöyle dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok dua okudu. Fakat biz ondan hiçbir şey ezberleyemedik. Bunun üzerine ya Resulallah pek çok dualarda bulundun fakat biz onları ezberleyemedik dedik. O zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. O duaların hepsini içine alan bir duayı size öğreteyim mi? Bakın bunu öğrenin işte arkadaşlar. Bunu özel buldum ben, bunu hatırlıyordum. Dedim ki bu hadisi bulayım dedim. Özel uğraştım, buldum bunu. Elhamdülillah. Tirmizi hadisi bu. Davat. Şöyle deyiniz. Allah'ım, Peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden dilediği hayırları ben de ondan senden diliyorum. Peygamberimiz hangi hayırlar istemişse ben de onu istiyorum ya Rabbi. Peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı şerlerden ben de sana sığınıyorum. Ya Rabbi hangi şerlerden sığınmışsa Peygamberimiz, ben de sana o şerlerden, Peygamberimizin sığındığı şerlerden sana sığınıyorum. Yardım ancak senden beklenir. İnsanı dünya ve ahiretinde muradına ulaştıracak olan ancak sensin. Güç ve kuvvet ancak Allah'ın yardımıyladır. Böyle deyin diyor. Ne kadar güzel değil mi? Bakın iki gündür anlattığımız Peygamber Efendimizin değişik duaları var. Adamcağız demiş ya Resulallah biz sana bunları nasıl ezberleyeceğiz? E tamam, kolayını söyleyeyim. Haydi bakalım şöyle gönülden bir amin deyin. Ya Rabbi şu mübarek vakitler hürmetine Peygamber Efendimiz hayatında Neler istemişse, senden neler için ilticada bulunmuşsa, hangi hayırları istemişse, kendisi ve ümmeti için hangi güzellikleri istemişse ya Rabbi, dünya ve ahiret için hangi güzellikleri, hayırları istemişse, Ya Rabbi şu vakitlerde şu mümin kullarınla beraber, isteyenlerle ve istemeyenlerle, duyanlar duymayanlarla, burada olanlar olmayanlarla, el açan açmayanlarla, günah işleyenlerle, sevap işleyenlerle, hepsiyle birlikte, hepsinin adına Ya Rabbi, o istenilen hayırları, Peygamberimiz istediği hayırları, güzellikleri, Ya Rabbi senden istiyoruz, onları bize nasip eyle ver Ya Rabbi. Ya Rabbi, eğer ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vermiş olduğun hayırları, güzellikleri bize de vermezsen biz mahrum kalırız Ya Rabbi. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz neden sığınmışsa, hangi şerlerin şerlerinden, kötülüklerin kötülüklerinden sığınmışsa, şu an itibariyle bizle beraber amin diyen, bu duaya el kaldırmış olan kardeşlerimiz, şu duayı duyanlar, duymayanlar, bizimle beraber olanlar, olmayanlar, salih kulların, müminler içerisindeki günahkar kullarınla birlikte, Ya Rabbi bizi de ve bütün ümmeti Muhammed'i de o şerlerden bizi de koru Ya Rabbi. Peygamberimizin sığındığı her türlü şerden sana sığınıyoruz. Ümmeti Muhammed'i de Ya Rabbi, bizleri de Ya Rabbi, çoluk çocuğumuzu o şerlerden koru, muhafaza eyle Ya Rabbi. Güç, kuvvet ancak sendendir Ya Rabbi. Sadece sana sığınırız. İhtiyacımızı giderecek sensin. Problemimizi çözecek sensin. Senden başkasında ne çözüm var, ne çare var, ne güç var, ne kuvvet var Ya Rabbi. Bizi bu ikrarımızla, bu duamızla boş çevirme Ya Rabbi. Şu mübarek Kadir gecesinde, şu mübarek Ramazan gecesinde, şu mübarek vakitlerde Ya Rabbi, bizleri dergâh izzetinde, son nefesinde imanla, Kur'an'la göçüp senin rızana ulaşmış kulların hürmetine Ya Rabbi, boş çevirme, dualarımızı kabul buyur. Amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.